Ülke Puanı kanalından herkese sevgiler. Avrupa'da Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nde ikinci hafta, Konferans Ligi'nde ise ilk hafta maçları tamamlandı. Biz haftalık olarak yaptığımız bu videoda sizlerle takımların ilk yirmi dört, ilk sekiz ihtimallerini, aynı zamanda ülke puanı açısından rakiplerimizin durumlarını gösteriyor olacağız. Bu videoda normalde en yakın rakiplerimiz Belçika ve Çekya'yı dahil ediyoruz. Fakat bunun yanında Azerbaycan ve Kazakistan temsilcilerini de ekledik. Önce Belçika takımlarıyla başlayalım. Belçika'da Union Saint-Gilloise bu hafta Newcastle'ı kendi sahasında konuk etti. İngiliz temsilcisi net bir oyunla maçı dört sıfır kazandı ve Union Saint-Gilloise'ın bu hafta eli boş dönmesini sağladı. İlk hafta P S V karşısında elde ettiği üç puan sayesinde Belçika ekibi şu an yirminci sırada yer alıyor. Bu hafta ülke puanında herhangi bir katkı sunamayan Union Saint-Gilloise haftaya kendi sahasında bu sefer Inter'i konuk edecek. Onlardan Atletico Madrid, sonrasında Galatasaray, sonrasında ise Marsilya, Bayern Münih ve Atalanta diye devam ediyor. Açıkçası Saint-Gilloise'ın ilk yirmi dört şansı bu fikstüre baktığımızda çok kolay görünmüyor. Belçika bu sene bildiğiniz üzere Şampiyonlar Ligi'ne ilk takım yollamıştı. Diğer takım ise Kulüp Brugge. Kulüp Brugge de Union Saint-Gilloise gibi ilk haftadan galibiyetle başlayan ve hatta Monaco karşısında net bir galibiyet alan bir takımdı. İkinci hafta maçında ise Atalanta deplasmanında konuk oldu. Mavi siyahlı iki takımın karşılaşmasında maçta öne geçmesine rağmen skoru koruyamayan Kulüp Brugge kaybeden taraf oldu. Atalanta buradan üç puanı çıkardı. Bu Kulüp Brugge'un bu haftayı puansız geçirmesine sebep oldu. Ve bu sonuçların ardından Belçika ekibi üç puan artı iki averajı ile on üçüncü sırada kendine yer buldu. Peki yaptığımız on bin simülasyona göre Kulüp Brugge sıralamada nerede yer alacak? Kulüp Brugge'un kalan maçları ve şu ana kadar topladığı puanları göz önüne aldığımızda ortalama sıralamasının yirmi ila yirmi üçüncü sıra arasında bir yerlerde olacağını öngörüyoruz. Dolayısıyla Kulüp Brugge için playoff en olası senaryo olarak gözüküyor. Fakat fikstüründe çok zorlu rakipler de var. Burada Kairat ya da Sporting karşısında alacağı bir mağlubiyet Kulüp Brugge'un bir anda Avrupa dışında kalmasına da sebep olabilir. Şimdi de Belçika'nın Avrupa Ligi'ndeki temsilcisi Genk'e geçelim. Genk ilk hafta maçında Rangers ile karşılaşmıştı. İskoç ekibini deplasmanda bir sıfırla geçen Genk önemli bir avantaj elde etmişti. Bu hafta ise Genk'in konuğu Ferencvaros'tu. Genk kendi sahasında Macar temsilcisini kaybederek ülke puanına katkı sunamadı. Bu sonucun ardından Genk'in ilk sekiz ve ilk yirmi dört ihtimalleri bir hayli düştü. Ekranda hangi sırada yer alabileceğine dair grafiği sizlerle paylaşıyoruz. Böylelikle Belçika üç takımla devam ettiği Avrupa mücadelesinden puansız ayrıldı. Siz videoyu beğenip kanala abone olurken biz de şimdi kendi temsilcilerimize geçelim. Temsilcilerimizden Galatasaray bu hafta kendi sahasında Liverpool'u konuk etti.
Bildiğiniz üzere ilk haftada Frankfurt karşısında beş birlik ağır bir mağlubiyet almıştık. Bu ikinci maçla ilgili kafalarda soru işareti oluşturmuştu. Fakat Galatasaray Liverpool maçında net bir oyunla maçı bir sıfır kazandı ve rakibine şans tanımadı. Bu sonucun ardından Galatasaray üç puan eksi üç averajla yirmi birinci sırada yer alıyor. Bu sonuçla Galatasaray aynı zamanda ülke puanına da sıfır nokta dört daha katkı sundu. Önümüzdeki üç hafta boyunca Bodo Glimt, Ajax ve Union Saint-Gilloise ile karşılaşacak olan Galatasaray'ın kaderi belki de bu üç maçta netleşiyor olacak. Geçen hafta Zagreb karşısında aldığı mağlubiyetle bizleri üzen Fenerbahçe bu hafta kendi sahasında Nice'i konuk etti. Nice karşısında galip gelerek temsilcimiz hem Avrupa Ligi'ndeki ilk puanını aldı hem de ülke puanına toplam katkısını sıfır nokta yediye çıkardı. Bu sonucun ardından Fenerbahçe'nin ilk sekiz ve ilk yirmi dört ihtimalleri ekranda gördüğünüz gibi şekillendi. Temsilcimiz bir sonraki hafta Alman ekibi Stuttgart'ı konuk edecek. Bu maçtan da galip gelmesi halinde Fenerbahçe'nin Avrupa'da yoluna devam etme ihtimali bir hayli artmış olacak. Bir de tabii ki Samsunspor'a geçelim. Samsunspor bu hafta Polonya deplasmanındaydı. Bildiğiniz üzere Polonya ülke sıralamasında henüz çok yakınımızda olmasa da dört tane konferans ligi temsilcisi ile beraber hızlıca yükselebilecek ülkelerden biri. Dolayısıyla bu maç bizim için önümüzdeki senelerde Polonya'nın ne kadar rakip olup olmayacağını ölçeceğimiz bir maç olacaktı. Lecce deplasmanından galibiyetle ayrılan Samsunspor bir destan yazdı ve konferans ligine üç puanla başladı. Bu sonuçla ülke puanına sıfır nokta dört katkı sunan Samsunspor bir sonraki hafta Dinamo Kiev'i konuk edecek. Samsunspor'un ilk yirmi dört ve ilk sekiz ihtimalleri ekrandaki gibi şekillendi. Şimdi de Çekya takımlarıyla ilerleyelim. Çekya takımlarından Slavia Prag ilk hafta son dakikada yediği golle Bodo karşısında bir puan almak zorunda kalmıştı. Bu hafta Inter deplasmanına konuk olan Slavia buradan da eli boş döndü. İtalyan temsilcisine karşı varlık gösteremeyen Çekler iki hafta sonunda sadece bir puan alabildi. Bu sonuçta şu an otuz birinci sırada yer alan Slavia acaba ligi kaçıncı bitirecek? Yaptığımız on bin simülasyonu incelediğimizde Slavia için en olası sıralamanın otuz üç, otuz dört ya da otuz beşinci sıralar olduğunu görüyoruz. Çekler yüzde seksen yedi ihtimalle bu sezon Şampiyonlar Ligi'nden lig aşaması bittiğinde elenmiş olacaklar. Çekya'nın Avrupa Ligi'ndeki temsilcisi Viktoria Pilsen ise ilk hafta Ferencvaros ile bir bir berabere kalmıştı. Bu hafta kendi sahasında Malmö'yü konuk eden Viktoria Pilsen bu maçtan galibiyetle ayrıldı ve puanını dörde çıkardı. Böylelikle Pilsen'in ilk yirmi dört ve ilk sekiz ihtimalleri bir hayli yükseldi. Bu galibiyet aynı zamanda Çekya ülke puanına da sıfır nokta dört katkı sunmak anlamına geliyor. Çeklerin konferans ligi temsilcilerinden biri Sigma Olomouc. Sigma Olomouc Avrupa Ligi playoff'unu kaybederek bu etaba düşmüştü.
Lig etabındaki ilk rakibi Fiorentina'ydı. Beklendiği gibi Fiorentina deplasmanından eli boş dönen Çek ekibi haftayı puansız kapattı. altı maç arasındaki en zorlu maçı yapan Sigma Olomouc önümüzdeki hafta Polonya ekibi Rakow'u konuk edecek. Ardından da Ermenistan deplasmanına konuk olacak olan Sigma bakalım bu maçlardan kaç puan toplayabilecek. Bu mağlubiyetin ardından Sigma Olomouc'un ilk yirmi dört ve ilk sekiz ihtimalleri ekrandaki gibi şekillendi. Çeklerin Konferans Ligi'ndeki son temsilcisi ise Sparta Prag. Sparta Prag bu hafta Shamrock Rovers ile karşılaştı. Kendi sahasında kazanmayı bilen Sparta Prag üç puan hanesine yazdırdı. Bu aynı zamanda ülke puanına da sıfır nokta dörtlük katkı sunmak anlamına geldi. Çek ekibinin bu sonucun ardından ilk yirmi dört ve ilk sekiz ihtimalleri ekrandaki gibi şekillendi. Ve son olarak genel tabloya bakarak ülke puanı durumumuzu toparlayalım. Belçika, Türkiye ve Çekya arasındaki rekabette bu hafta Belçika kayıplara oynadı. üç takımla yer aldığı lig aşamasında üç takımı da maçlarını kaybetti. Dolayısıyla Belçika'nın bu hafta ülke puanına herhangi bir katkısı olmazken elli altı nokta on beş puanda kaldılar. Bizim temsilcilerimiz ise üçte üç yaparak toplayabileceğimiz maksimum puan olan bir nokta iki puan topladık. Böylelikle sezon üzerinde toplam puanımız dörde yükseldi. Toplamda kırk dört nokta sekiz puanla çıkmış olduk. Çekya ise dört temsilciyle yer alıyordu. Bu dört temsilciden ikisi kazanırken ikisi kaybetti. Bu da Çeklerin yine bu hafta üzerinde sıfır nokta sekiz, sezon üzerinde ise dört puan toplamalarını sağlamış oldu. Çeklerle aramızdaki üç nokta üçlük puan farkını korumaya devam ediyoruz. Çekya'nın bugün itibariyle toplam puanı kırk bir nokta beş. Tabii ki hep Belçika'dan bahsediyoruz ama Belçika'nın artık rakibimiz olmadığını da her seferinde söylüyoruz. Bizim aslında Hollanda'nın ülke puanını da ta-, yavaştan takip ediyor olmamız bizim için kritik. Neden? Çünkü bu sezon üzerinde dokuzuncu sıradan daha yukarı çıkamayacağımız kesin. Önümüzdeki sezon rekabeti için ise Belçika ya da Portekiz yakalayabileceğimiz ülkeler değil. Burada Hollanda ile Türkiye arasında bir dokuzunculuk rekabeti olacağından söz edebiliriz. Bunun için de Hollanda takımlarının puan kaybetmesi bizim için olumlu gelişme. Ve bu hafta altı tane Hollanda takımı çıktıkları maçlarda sadece bir galibiyet ve bir beraberlik alabildi. Bu trendin lig aşamasının sonuna, hatta sezon sonuna kadar devam etmesini umut ediyoruz. Ülke puanına katkıda Fenerbahçe, Galatasaray ve Samsunspor'un katkılarıyla beraber bu sezon üzerinde puanımız dörde çıktı ve toplam puanımız kırk dört nokta sekiz oldu. Samsunspor adım adım katkısını artırıyor. Bugün itibariyle Konyaspor'u yakalamış durumda. Önümüzdeki hafta Samsunspor bir galibiyet daha alırsa sıfır nokta dokuz puana yükselerek Adana Demirspor'u da geçerek Trabzonspor'un arkasında yer alacak. Takım sıralamasında Fenerbahçe kırk birinci sıradaki yerini koruyor. Sarı lacivertler önümüzdeki hafta galip gelirlerse kırkıncı sıraya yükselme ihtimalleri mevcut. Galatasaray ise Liverpool karşısında aldığı galibiyetle Dinamo Zagreb ve Slavia Prag'ı geride bırakarak ellinci sıradan kırk sekizinci sıraya yükseldi. Başakşehir'de İngiltere takımlarına geçildiğinden dolayı bir düşüş var. Beşiktaş'ın yeri sabit. Sivasspor, Trabzonspor, Samsunspor, Adana Demirspor ve Konyaspor'da ise ufak değişiklikler mevcut.
Bir de Azerbaycan temsilcisi Karabağ ve Kazakistan temsilcisi Kayrat'ı inceleyelim. Bildiğiniz üzere bu iki ekip Şampiyonlar Yolu adı verilen elemeleri geçerek lig etabına kalmayı başarmıştı. Önce Karabağ'la başlıyoruz. Karabağ ilk hafta iki sıfırdan yaptığı efsanevi geri dönüşle Benfica karşısında üç puan almayı bilmişti. Bu galibiyetin şans eseri olup olmadığını gösterecek diğer karşılaşma ise Kopenhag karşısındaydı. Kendi sahasında Kopenhag'ı konuk eden Karabağ özellikle ilk yarıda oynadığı etkili oyunla maçı kazanmayı bildi. Bu sonuçta ikide iki yaparak altı puanı toplayan Karabağ ilk yirmi dört şansını bir hayli artırdı. Şu an Şampiyonlar Ligi'nde iki hafta sonunda puan kaybı yaşamayan altı ekipten biri Karabağ. Diğerleri ise Arsenal, Inter, Paris Saint-Germain, Real Madrid ve Bayern Münih. Karabağ'ı Avrupa devleri arasında yerini aldığı için ayrıyetten tebrik etmek istiyoruz. Bu sonuçla Azerbaycan ülke puanı sıfır nokta beş katkı sunan Karabağ ülke puanını da yirmi ikiye yükseltti. Ülke puanı sıralamasında şu an itibariyle yirmi beşinci sırada yer alan Azerbaycan için üst sıralara tırmanmak önemli. U E F A'nın koyduğu kurallar gereği on beşinci sıraya kadar yükselmediği sürece Azerbaycan'ın Avrupa'ya yollayacağı takım sıralamasında ya da eleme etaplarında herhangi bir değişiklik olmayacak. Fakat on beşinci sıraya çıkması halinde Avrupa'da beş tane Azerbaycan takımının yer aldığını görebiliriz. Diğer tarafta ise Kazakistan temsilcisi Kayrat'ı inceleyelim. Kayrat mütevazi kadrosuyla önemli bir başarıya imza atarak Şampiyonlar Ligi'nde yer almayı başarmıştı. İlk hafta Sporting karşısında dört bir kaybeden Kazak ekibinin bu haftaki konuğu Real Madrid'ti. Real Madrid kendinden de beklendiği üzere maçı beş sıfır gibi net bir skorla kazanarak Kazakistan'dan üç puanla dönmeyi başardı. Bu sonuçla Kayrat iki haftada sıfır puan ve eksi sekiz averajla sonuncu sırada yer alıyor. Fakat Kayrat'ın haftaya oynayacağı konuğu Pafos açıkçası kalan fikstür açısından en kolay rakibi diyebiliriz. Kayrat için belki de Şampiyonlar Ligi'nde devam ya da tamam niteliğinde olacak olan bu maçın sonucunu merakla bekliyoruz.